Bir çocuk ölüyor ölmeyecek yaşta. Bir çocuk ölüyor ölmeyecek yaşta, yağmur yağıp yağmamak ikileminde, sela kesik kesik ulaşıyor kulaklara. Anne bir fabrikada ortacı, acı nasıl yakar yüreği, mezarlık hangi derinliktedir, gece sırayla girip çıkıyor yüreğime. Ağlasam çözülmüyor düğümlerim, bir çocuk ölüyor ölmeyecek yaşta. Kalkacak kalabalığı öğle namazında, unutulacak yaşayamadıkları, hemen kuruyacak dökülen gözyaşları. Bağışla beni hayat, annem ortacıysa bir fabrikada, abim bana doymamışsa ve ben ölmüşsem ölmeyecek yaşta, sen kendine kına yak, beni bir daha arama.